Genel olarak herkese göstereyim arkadaşlar. Burayı klip alırım. Biri sorarsa atarım. Arkadaşlar oyunda benim gö- görevimiz, benim şu an bana destek olmanız için yapmanız gereken şey şu aşağıdan yankı salonu denilen yerden karakterlere, burada karakterlerimiz var. Bu karakterlerin hepsine ayrı ayrı level basmıyorsunuz. Şu üstteki beş tane level basınca aşağıdakiler otomatikman onların level'ına geliyor. Anladın mı ya? Önemli olan şu ön, üstteki beş tane level basmak. Bunda bunu yer değiştirebilirsiniz mesela, örnek veriyorum. Bunda bunu yer değiştirdiniz. Bunu artı basarsan bu da artı basılacak. Bunu ayrı artı basmıyorsun. Önemli olan şu beş tanesini artı basmak. beş tane artı bastıktan sonra görev tamam. Amacımız şunları elli yapmak. Benim şu an kırk dört. Neden kırk dört? Çünkü iki tane karakterim kırk dört. üç tanesi elli. Ben bu ikisini de elli yapınca görev bitti. Seviye elli olunca görev bitiyor. Görevimiz bu. İlk aşama yirmi, sonraki aşama elli yapmak. Bir de şöyle bir karakter var.
Inventory, shipments, deliveries.
Adı Rowan diye bir karakter. Bunu görev yaparak mı alıyoruz? Ya da şu oyunda karakter kutu açma var.
Am I missing anything? Oh yes, gifts for my customers.
Onu göstereyim size. Onu tam bilmiyorum nasıl alındığını. Herkes Wish'le almış. Yani Wish dediğim kutu açarak yani. Şurada gizemli ev diye bir şey var sol aşağıda. Buna tıklayın. Buradan Asilhan kısmından şuradan karakter çıkarma ekranı burası. Oyun bize ödül verdikçe buradan yeni karakter çıkartıyoruz kendimize. Destansı çağrıya geliyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. Bakın şuraya. beş tane kahraman seçili buradan. Tıklıyorsunuz. Buradan şu kızıl saçlı çocuğu Roman'ı seçin. beş tane karakter seçebiliyorsunuz. Biri de bu çocuk olsun mutlaka. Bunu seçin. Ee, bu, bu çıkınca size evet yedi gün girerseniz de e, şampiyon hakkı var. yedi gün yedi gün sonunda Roman'ı alabilirsiniz bu arada. Öyle de alabilirsiniz. Hadi buradan çıkmadı diyelim. Öyle de alabilirsiniz. Ya da oyun içi satın alım yaparsanız, oyun içi bir para harcama yaparsanız öyle de veriyor size Roman'ı. Haberiniz olsun. Ee, buradan da çıkabilir. O yüzden Roman'ı seçin buradan da. Mutlaka. Ee, işte oyun size böyle wish verecek. Yani şu mektuplardan verecek. Bu mektuptan verdikçe gelip buradan buraya atın. Sonra burası da standart tarafı. Bu, bu da buraya da oyun size veriyor. Buranın mektubu da tipi böyle beyaz bir mektup. Davetiye diye geçiyor dümdüz. Buraya verdikçe atın. Aslan Kral benim canavar resmen. Aslan Kral çok güçlüymüş. Evet Fox'un sen, sen dün söylemiştin. Ben dün gördüm birinde. Ee, burası standart yer. Şu elmaslarınızı buraya harcamayın. Oyun size elmas veriyor ya. Onları buraya harcamayın sakın. Burası oyun size buranın biletini verdikçe buraya wish atın. Buraya dilek atın, çağrı atın, artık adı neyse buradaki çağrı. Genshin'den alışkanlık şimdi. Buraya atın. Buraya başka bir şey harcamayın. Oyun size verdikçe atın. Buraya da elmaslarınızı harcayabilirsiniz. Oyun size verdiği bu elmasları. Şu an bende bin dört yüz tane var. Bir tanesinde üç yüz, üç yüz oluyor. Yani bin iki yüz, üç, dört tane atabiliyorum. Elmasları da buraya atarsanız buradan da karakter alabilirsiniz. Bu karakterleri de güçlendirip level basıp e, savaşları geçmeye çalışıyorsunuz. Savaşlar neler onu hemen göstereyim. Bana şu an dandik karakter geldi.
Ee, dediğim gibi şu gizemli evden Asil Han kısmından yapıyorsunuz. Sol aşağıda A F K ilerlemesi var. Türkçesi bu şekilde yapmışlar. Abi ben şu an seksen küsürdeyim. Bunu birden başlatıyor oyun. Bayağı da basit. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Savaş diyorsunuz. Karakterinizi diziyorsunuz böyle. Öne iki tane tank dizdim. Arkaya iki D P S, ortaya da bir tane healer koydum, tamam mı? Ben bu şekilde oynuyorum. İsterseniz iki tank, iki healer, bir D P S de yapabilirsiniz. Support. Ee, bu şekilde yapın. Tanklar da çok vuruyor zaten. Takımınızı böyle kurarsanız, bak hepsine de artı basmışım, gördünüz mü? Savaş diyorsunuz. Otomatik savaş da diyebilirsiniz. Takımınız ölene kadar otomatik savaş derseniz savaşıyor bu otomatik. Sonraki bölüme geçiyor. Buradan da sürekli ödül alıyorsunuz. Aldığınız ödüller de size X P kitabı elmas olarak geri geliyor. X P kitaplara ne yapıyoruz? Yine karakterlerimize artı basıyoruz. Benim görevi katkı sağlamış oluyorsunuz. Ben buraya çok rahat geçtim mesela. Hop seksen ikideyim, seksen üçe geçtim. Anladınız mı? Burayı yapmak çok basit. Karakterinize artı basın yeter. Bu kadar. Karakter artı basmayı da göstereceğim şimdi. Bir iki level atlayayım mesela.
Well, victory is deserved.
Bak, savaş dedim bir daha. Sonraki aşamaya geçtim. Otomatik savaş seçersem kendisi geçecek. Benim bir şey yapmama gerek kalmayacak artık. Ölene kadar oynayacak yani. Takım ölene kadar.
Good defense and offense.
Çok basit burası. Ee, ondan sonra karakterler artı basarken de karakterlerin hem level'ını arttırıyorsunuz hem de ekipman sekmesi var. Onu da göstereceğim şimdi. Otomatik her şey. Ekipmanı tıklıyorsunuz, taklıyorsunuz. Otomatik takıyor zaten. Siz sadece artı basıyorsunuz. Bu kadar. Aşırı basit oynaması. Keyifli de bu oyun. Bu tarz oyunları sevenler için. Ben şahsen Genshin'den vesaire e, karakter çıkan olayını falan sevdiğim için bu oyunda da karakter çıkarıp kasma olayı hoşuma gidiyor benim. Hem benim linkimden indirip bana destek olmuş oluyorsunuz hem de böyle eğlenceli bir oyun oynamış oluyorsunuz.
Well, victory is deserved.
Gayet worth. Bir de oyun içi alışveriş yaptım ben. Ee, hoşuma gitti çünkü. Genshin'de Welkin bilenler varsa aylık Welkin alıyorsunuz ya, size kristal veriyor her gün girişinizde. Onun aynısını ben burada da aldım.
Good defense and offense.
Hoşuma gitti çünkü. Ee, artı bana getirisi de oluyor. O yüzden siz de alırsanız klasik gazete diye bir şey var. Onu göstereceğim şimdi. Onu alırsanız inanılmaz katkısı var. Ee, hem oyuna hem de bana. Onu da göstereceğim şimdi. Hani bir şey alacaksanız illa para harcamak isterseniz, oyunu severseniz onu alın. beş dolarda. Europe'ye hoş geldin. Teşekkür ederim takibin için. Ee, server olayı sıkıntı evet. Çünkü serverları farklı atmış.
Well, victory is deserved.
Ben mesela üç yüz altıncı serverdayım. Ek, arkadaş eklememiz için, aynı klana girmemiz için üç yüz altıncı server'a gelmeniz gerekiyor. Çünkü o dünyada gezerken arkadaşlarını göre, yani başka insanları görebiliyorsunuz. Online bir oyun aslında. Başka insanlarla birbirinizi görebiliyorsunuz bir M M O oyununda olduğu gibi. Beraber savaşa da girebiliyorsunuz böyle. Takım savaşı diye bir şey var.
Şu an benim takımdaki karakter güzel karakter oyundaki. Buraları çok rahat geçiyorum artık güçlendiğim için. Ee, buradan bayağı ödül geliyor. Gelen ödüllerle de karakterime artı basacağım. Şimdi buraya da yeniyim. Çıkıp artı basacağım karaktere. Artı basma kısmını da göstereceğim. Bu anlattığım kısmı da muhtemelen on dakikaya geçmez. on dakikalık kısmı da alıp YouTube'a atarım. Hem isteyene atarım, kolaylık olur. Hem de siz başka arkadaşlarınıza indirtebilirseniz eğer benim linki atıp inanılmaz iyi olur. Onlara da benim o videoyu atarsınız. Bu şu an anlattığım kısmı. Ee, nasıl ne yapacaklarını öğrenmiş olurlar.
Make some noise! This is our victory!
Otomatik savaşı kapat. Geri gel. Şurada sandık birikiyor. Yani siz oyuna girmezseniz bile bu A F K aşamasını ilerletirseniz eğer, ne kadar çok ilerletirseniz o kadar çok ödül kazanırsınız. Burada sandıkta bir sürü ödül birikmiş mesela. Bunları topla dersen oyuna on iki saat girmeyin. Bu sandık doluyor. Hayvan gibi ödül birikiyor. Bir alıyorsunuz bir sürü ödül. Şurada da ödül veriyormuş bize bak. Şurada. Tıklarsanız elmas da alabiliyorsunuz. Bu ödüllere ne yapıyorsunuz? Yine geliyorum şu aşağıdan karakterlerin olduğu yere. Yankı salonuna tıkladım. Hop, karakterlerim diyor ki yükseltebilirsin diyor. Şimdi ben bunları elli yapmışım zaten. Bunları daha yükseltmeyeceğim şimdilik. Amacım düşük kalanları yükseltmek.
I am Antandra, an exile.
Seviye kırk dört ya bu. Bunu da kırk sekiz yapabildim. X P kitabım bitti. O işte sandıkta biriktikçe X P kitabı gelecek. Ya da map'te görev yaparsınız, dolaşırsınız. Oyunu oynaması çok keyifli bir oyun, tatlı bir oyun. E, kontrolleri de güzel. Hatta mesela bir yer seçip oraya otomatik gidebiliyorsunuz. Yani görev vardı galiba şurada. Bakın şöyle seçtim. Ayak işaretine tıkladım. Otomatik gidiyor kendisi. Böyle bir seçeneği, seçeneği de var. Heh, burada neden gidemedik? Çünkü bu bölgeyi açmamışız daha. Savaşmamız lazım. Savaşalım. Açalım bölgeyi. Bunları yenerim herhalde. Bilmiyorum. Bakalım bir. Karakter artı basmaya gösterdim. Ha bir de ekipman basmaya göstereyim. E benim karakter biraz güçlü olduğu için öndeki tanklarım falan güçlü. Sürekli can kendine can basıp kalkan basıyorlar. D P S'leriniz de iyiyse zaten iyi hasar veriyorlar. Geçiyorsunuz. Okey, öldürdük.
Well, victory is deserved.
Bize hem bir tane mektup verdi hem de X P kitabı verdi. Hop, yeni bölgemiz açıldı. Altın buğday köyümüzü açtık. Böyle. Ee, hemen şuradan göstereyim. Ekipman kısmı var. Tıkladık ya buraya. Otomatik gösteriyor. Destek kısmı. Bu aşağıdan gösteriyor. Otomatik şuradan artı bas seçeneği çıkıyor. Tıklıyorsun, artı basıyorsun. Bu kadar. Oyun otomatik takıyor zırhları falan. Sen bir şey yapmıyorsun. Elinde malzemen varsa ekipmana tıklarsın. Ekipmana. Burada gereksiz malzemeler var. Bunları geri dönüştür de otomatik geri dönüştürüyor. Size taş olarak geri veriyor. Metal parçası ne olarak artık üretim taşı. Bunları da mesela diyelim bu Destek sınıfının ya da işte nişancı sınıfının silahı düşük kalmıştır. Üret dersin. Kendini elle üretirsin bunu. Hop. Sev iki katı oldu neredeyse güzel özellikleri. Üretmiş olduk. Elimizdeki taş azaldı ama olsun. Böylelikle bunları da güçlendirebiliyorsunuz bu şekilde. Ee, o kadar yani yapmanız gereken tek şey karakterleri elli yapmak. Şu üstteki takımı. Kendinize düzgün bir takım seçersiniz. İki tane tankınız olur. Bir D P S iki healer, iki D P S bir healer da olur. Bunları elli yapın. Sonra oyun size sürekli ödül veriyor. Bunları almayı unutmayın. Ödülleri toplayın sürekli. Bu ödülleri sürekli toplayın. Sürekli ödül geliyor size. Bunlarla da işte gelip gizemli evden karakter açın. Ee, elmasları buraya harcayın. Buraya sadece bileti harcayın. Oyunun size verdiği davetiyeyi. Bak bir tane vermiş şu an. Bunu harcıyorum. Elması harcamıyorum buraya. Burası çünkü standart karakterler çıkıyor buradan. Sarılar iyi. Sarıları bir daha çıkartırsanız kırmızı oluyor. Kırmızılar en iyisi. Destansı çağrım var mı? Destansı çağrım yokmuş. Aynen, destansı şeyim yokmuş. Biletim yokmuş. Olunca yaparız. Oyun oynaması da keyifli. Oyun telefonda da var. Ama görevi sayması için önce bilgisayardan indirin, oynayın. Seviye elli yapın. Sonra yine telefondan indirip aynı hesabınıza telefondan girersiniz ileride. Ama iki üç gün telefon, yani bilgisayardan oynamaya çalışın. Benim linkimden indirenler için söylüyorum. Heh, bir de ne alırım mant- sorusu var. Hani onun ne alsam mantıklı olur diye. Oyunda chat de var bu arada. İnsanlar böyle konuşabiliyor. Chat de var. Sexting falan yapan vardı en son. <laughs> Ve chatten de konuşabiliyorsunuz yani. Arkadaş ekleşebiliyorsunuz. Arkadaş ekleşmeniz için aynı sunucuda olmanız gerekiyor. O biraz sıkıntı maalesef. Ee, profilinizi şu yukarıdan görebilirsiniz. Tıklarsanız. U I D'nizi görürsünüz şuradan. Benim U I D'm bu. Belki aynı sunucuda olan varsa ekleyebilir. Şuradan geri gelin. Ee, hangi paketi alırım sorusu da şu sağ taraftan tıkladığınız zaman arabaya şu bu mağaza. Buradan klasik gazete var. Bu klasik gazete size aldığınız gibi üç bin tane elmas veriyor. yüz yirmi tane de şu puzzle parçası veriyor. O da şey yapıyor size galiba. Yeni karakter çıkartıyor. Onu tam bilmiyorum. otuz gün boyunca her gün girişinizde size üç yüz tane elmas veriyor. Her gün. otuz günlük Battle Pass gibi düşünün. Bu o yüzden karlı bir şey. Bu beş dolar. Ben bunu aldım. Şu an bende bu var. yirmi dokuz günüm kaldı. Her girişimde bana verecek. Bunu öneririm. Evet Fox'undar öyle. Aynen öyle oluyor. O yüzden. O yüzden e, başkası harcasa daha çok geliyor. O yüzden bu, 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 bunu, bunu öneriyorum. Bunu mutlaka hani alın. İlla, illa para harcayacaksınız. Yani Genshin'de vesaire alan varsa zaten böyle oyunlarda da alırlar. Bunu öneririm. Onun dışındaki paketlerden hani hoşunuza giderse para harcarsınız. Şunlar biraz pahalı geldi bana. Şu pahalı mesela. Bunlar şey artık. Bu paket. Lüks artık hani. Çok param var. Ne yapmam lazım? O. Bu, bu paket o. Bunlar gereksiz şeyler. Bunlar uçuk. Bizim alabileceğimiz, normal vatandaştan alabileceği şeyi söylüyorum. E, klasik gazete şu. Bizim normal vatandaştan alabileceği paket şu. Bunu alın. Bunu öneririm ben.